Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün yine Hellcase'deyim. bin üç yüz yirmi altılık bir bakiyem var. Bu bakiyeyle yine burada güzel kasalar açıp güzel itemler almaya çalışıyor olacağım. Videoya geçmeden önce sen de burada takılmak istersen eğer ki refill butonuna tıklayıp buradan xm1nn kodunu yazıp apply demeyi unutma. Bu sayede sen de bedavadan yetmiş centlik ufak bir bakiye alabiliyorsun. Ayrıyetten size takılacaksan, kasa açacaksan da yüz dolarlık bir ödeme yaptığında on dolarlık ekstra bedava bir bakiye alıyorsun. Buradaki bütün yöntemlerle de geçerli oluyor, haberin olsun. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Kasa savaşı varsa kasa savaşı yapmak istiyorum. Geçen videodan bir batışımız var. Ondan önce de ufak bir batışımız vardı diye hatırlıyorum. Böyle sadece C S G O kasaları açmıştık. O yüzden bugün bence güzel şeyler çekeceğiz gibime geliyor. Yani kötü ticketları o videolarda attığımı düşünüyorum, umuyorum. Bakalım. Love Dealer Event'in iki günü falan kalmış. Bunu bir deneyebiliriz. Big Boom, Big Boom of Love. Ver bakayım kanka bundan bir beşli. Bakiyenin yarısı ediyor ama ben buradan daha önce güzel bir şey vurdum. Bir daha vurabileceğimi düşünüyorum. Geldi mi? Yok, o kadar güzel bir şey yok ama şu StatTrak olabilirse belki totalde dört yüz elli beş. Bura, bura kötü kanka, baya kötü. Ve ikili daha atacağım bakayım. Bir bıç mıç yok mu ya kanka? Print Stream yani Print Stream soldaki çok güzel duruyor da bu çok iyi değil gibi ya. Aynen iki yüz dolar. Bir şans daha vereceğim. Tekli gönderdim. Bayağı bir bakiye yedi bu kasa yüzden. Maalesef kill confirmed. Yani kanka yüz yirmi dolara kill confirmed. Hani alırsan elli iki otuz birlik bir şey gelir, anladın mı? Şimdi double boost indirim de hala. Bunları bir denesek mi? Deneyelim ama ondan önce bir şuna ben gideyim ya. Ben bu kasadan bir deneyeceğim. Bundan da güzel bir şey vurmuştum diye hatırlıyorum. Bir onlu akar ya bundan. Ver bakayım kanka. Haydi oğlum. Millete bayağı bıç çıkmış. Bize de buradan yok mu bir bıç? Ulan oğlum. Şunun görseli bir yüklenmedi. Bir saniyelik dedim acaba. Acaba ama olmadı arkadaşlar. dört yüz altmış sekiz evet. Ne açsam zarara giriyorum şu anda. Bir double boost yapıştıralım. Bu da sevdiğim kasalardan. Haydi kanka artık bir şeyler almam lazım. Bakiyeyi bayağı yedik ve hiçbir şey yok envanterde şu an. Bir iki bıç var da yani itemlar StatTrak değilse kötü burası da. beş yüz yirmi iki. Yani evet. Şu an beklediğimden çok daha kötü gidiyor arkadaşlar. Vallahi kötü gidiyor. Ben bir tane battle oluşturayım abi o zaman. altı yüz yetmiş. Olayım battle açayım arkadaşlar. Bundan sonra yani başka ne yapabilirim bilmiyorum zaten. Buradan nasıl döner? Bir beş hardened ver. Ondan sonra bir tane premium ver abi. Bir double boost ver. Ver baba. Eternal'dan ver. Ondan sonra buraya ne gider? Premium knife bilmiyorum da glow gider gibi. Glow gider gibi dört yüz elli etti zaten. Daha ne koyabilirim bundan pahalı? Bir tane Prince koymak istiyorum. altı yüz doksan. O zaman şuradan birkaç tane hardened çıkarıyorum. Tamam. Böyle güzel bir battle oldu bence. Biraz site kendi kafasına göre bunların yerini değiştiriyor ama çok da yapabileceğim bir şey yok. Onu neden yaptığını bilmiyorum. Let's go, hadi bakalım. Bunu almamız lazım. Evet, battle'ımız başladı arkadaşlar. Bunu almamız lazım. Haydi oğlum. Eternal'la başladık. Prince Stream elli beşe yet- Bu nasıl yetmiş beş? Factory New Glock geliyor. Saçmalık hocam. Hardened'lardan bu çekiyor. Abi yani gerçekten mi? Ne yaşanıyor şu an? En azından bir eldivenimiz var. Yani zor kanka, vallahi zor. Buradan oradan üç. Ben o Glock'tayım hala arkadaşlar. Glock nasıl yetmiş beş bilmiyorum ama Gloss haydi kanka. Pahalı bir şey var. Ne bu? yetmiş yediye yüz yirmi dört. Buradan aldık aldık. Prince kasası son kasa diyebiliriz buna. Abi yapma ya.
Yani bu değildi. Bu değildi bence hakkı bu battle'ın. Bu değildi bu battle'ın hakkı arkadaşlar. Aa, dönmedi dönmedi dönmedi. Dönemezdi zaten. Böyle bir fark yok arkadaşlar. dokuz yüz beş yani peylemedi de. Bunu nasıl çıkardın? Bu nasıl yetmiş beş dolar? Ben hala oradayım arkadaşlar. Glow'dan da çekemedik. Adam hak etti. Hak etti. Vallahi hak etti. Diyecek bir şey yok. on dolarım kaldı. yedi bin sekiz yüzde puanım kaldı. Bunu da kullanayım. Yani bugün de battık. Dün de battık. Yani dünkü batış gene neyse biraz düşük bakiyem vardı da bugünkü batış birazcık absürt oldu sanki arkadaşlar. iki buçuk. Bir tane de bundan gönderebiliyorum. Var mı buradan bir bıç? Yok tabii ki. seksen puanım var. Bunlar varsa da kullanın arkadaşlar. Depozit yaptıkça da buradan toplayabiliyorsunuz bu puanları. E, çünkü iki günü kaldı. Belli bir süre sonra, yani iki günden sonra da kullanabiliyorsunuz ama birkaç gün geçtikten sonra komple zortluyor. Boşa gitmesin. En azından bir üç beş dolar skin alabilirsiniz buradan. Bilginiz olsun. bir buçuk dolar da değil yani seksen puan nedir ama olsun. Ne diyelim. Yani bu yıllık bu kadar. Discord'da Twitter'a gelmeyi unutmayın. Batsam da çıksam da fark etmiyor arkadaşlar. Sizlere minimum beş dolarlık bir tane skin veriyorum Discord, Twitter'dan. Ba- Twitter'dan bazen daha büyük oluyor. Discord'dan bazen büyük oluyor. Kafamıza göre bir şeyler yapıyoruz. Haberiniz olsun. Takılmak isterseniz de buradan X bir kodunu kullanmayı, bedavalarınızı, bonuslarınızı almayı unutmayın. Bakiyenizi çekmek istediğiniz zaman da burada işte item'ınız olduğunda send butonu oluyor. Tıklıyorsunuz, çekiyorsunuz veyahut hepsini satıp buradan transfer butonuyla beraber bakiyenizi shadowpay nokta com'a aktarıyorsunuz. Ki şayet e, katlayabilseydik bakiyemizi buraya yirmi dört saat içerisinde aktarabiliyorsunuz bu arada, onu söyleyeyim. Aldıktan sonra istediğiniz gibi buradan bir tane skin çekecektik ama beş altı dolarlık bir tane buradan item çekeceğim arkadaşlar. Bu videoluk sizlere hediye etmek için dediğim gibi. Bu item kafi, ver baba Deagle'a. Bu şekilde arkadaşlar sizler de itemlarınızı alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.